Adam işte, karı nerede? Her yerde. Nasrettin Hoca demişler, hocam senin hanım çok dolaşıyormuş öyle diyorlar. Doğru mudur bu falan? Ya diyor yanlışlık var diyor ya. Dediğiniz gibi çok dolaşsın arada bizim eve de uğrar diyor. <laughs> Şimdi o her yerde. Adam işte, kadın AVM'de. <laughs> Adam işte, kadın orada. Her yerde. Arkadaşlar tabii ki yani kadının dolaşması şey değil. Şimdi hepten de böyle yobaz, gerici, bağnaz hocalardan da olmayalım. Yani, tamam mı? O kadar da değil ama Kur'an'a baksak Kur'an ne diyor? Kadınlar bu ayetleri pek dinlemeyi sevmezler. Kur'an diyor ki cahiliye Araplarındaki o cahiliye kadınlarının süslenip dışarı çıktıkları gibi diyor zırt pırt dışarı çıkmayın diyor. Allah diyor ki evinizde oturun diyor ya. Evinde otur. Ha bu demek değil ki kadın sürekli evinde hapsolacak. O da değil. Ama öyle zırt pırt he? Her gün ve canım sıkılıyor AVM'ye girip tur atayım, mağazalara dolaşayım falan. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. İhtiyacın olur tamam gidersin aile. Kocanla ailenle gezmeye gidersin. Misafirlik, akraba, sıla-i rahim bunlar mübah. Bunlar helal olan hatta sevap olan şeyler.